Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün Anıl hocamızın yeni kitabından size güzel bir tane ne yapalım gençler? Polinom sorusu çözelim. Şimdi soru bize diyor ki arkadaş A, B, C birer tam sayı. Bize Px polinomu vermiş. Özellikle böyle altını çizeyim. Ama bunun alt tarafında x'li ifadeler var. Ben ne biliyorum arkadaş? Polinom olursa derecesi doğal sayı olmalı. Yani benim alt katımda x'li ifade olmamalı. Demek ki benim şu üst kattaki ifadem şu alt kattakiyle sadeleşecek. Yani şu alt kattaki ifade üst tarafın nesi olmalı? Bir çarpanı olmalı. Şimdi geliyorum bakıyorum ki bu alttaki ifade ne? Bunlara artık alışığızdır. X artı 2'nin tam karesi değil mi? O zaman benim bu üst katım için üst katı oluşturuyorum. Üst katımda ne var? X artı 2'nin tam karesi var. X artı 2'leri ne yaptım? Sadeleştirdim. X artı 2'leri sadeleştirdiğim zaman ki 3. dereceden bir polinom. İkinci derecelik kısmı sadeleşirse birinci dereceden bir ifade kalacak. Bunu da bulmam için sorunun devamında ne verilmiş bize? Px neye eşit? Daha doğrusu neye tam bölünüyor? X artı A artı B artı C'ye. Yani ben bir polinom x artı 2'ye tam bölünüyorsa ne biliyorum? X artı 2 bunun bir çarpanı. O zaman demek ki bunun bir çarpanı da ne? X artı A artı B artı C gençler. Yani bu yukarıda verilen Px'in üst katı bu. Üst katının karşılığını bana ne vermiş? X küp artı ax kare artı bx artı c olarak vermiş. Şimdi soru bizden ne istemiş? A artı B artı C'yi istemiş. Ha burada dağıtarak polinom eşitliği yapabiliriz. Ama onun yerine sanki şöyle yaparsak bize bir pratiklik sağlar mı? Bakalım sağlıyor mu? X yerine 1 veriyorum. Neden x yerine 1 veriyorum? X yerine 1 verince de burada ne gelecek? A, B, C'lerin katsayıları ortak gelecek. Hatta ben bu A artı B artı C'ye de ne diyeyim? Anıl Hoca'nın A'sından diyelim. O zaman 1 artı A çarpı x yerine 1 yazdım 9. Ne eşit olacak bana? 1 artı A'ya. Dağıtıyorum. 9 artı 9A bize neye eşit oldu? 1 artı A'ya. Attım 1'i diğer sol tarafa 8 oldu. Attım 9A'yı diğer tarafa eksi 8A oldu. Geldim her tarafı eksi 8'e böldüm gençler. A'yı ne buldum? Eksi 1 buldum. Ha burada tek tek dağıtarak da yapabilirdiniz ama bu soru için ona gerek yok. Çünkü A artı B artı C benden isteniyorsa X yerine 1 verdiğim zaman ayrı ayrı bulmama gerek kalmıyor. Hepsinin katsayısı ne oluyor gençler? Eşit oluyor. Kendinize iyi bakın. Çok ders çalışın. Matematikte kalın. Hoşça kalın.